Herkese selam. Bugün dokuz saatlik bir çalışma yaptım fakat kronometrede yedi. Çünkü iki saatlik sabahki rutini kronometrede tutmadım. O zaman direkt bugün yaptıklarıma geçelim. Bu hafta programımda logaritma ve trigonometrinin tekrarı vardı. Ben logaritmayı zaten halletmiştim fakat trigo kalmıştı. Bugün de trigo ile başladım. Böyle sırayla birinci kısmın hepsini bitirdim. Tekrar baştan çözdüm. Anlamadığım yerleri tekrar hocadan dinledim. Zaten ilk kısımda sorunum yok. Benim problemim ikinci kısımda. Fakat dedim ki tekrar etmişken birinci kısmı da edeyim. Oradan başlayayım. Toplamda yine seksen üç soruyu baştan aşağı çözdüm. Ardından üç dört beşten trigonometriyi hiç çözmediğim için buradan testlerini çözdüm. Ama altı test çünkü kitapta geldiğimiz kısma kadar olan soruları çözmek istedim. Ekstra çözmedim çünkü oraları daha tekrar etmedim. İlk altı testi bu şekilde bitirdim. Yapamadıklarım var. Onlara ayrıyeten bakacağım. Ardından sistemlerin son konusu olan üremeyi bitirdim. Ee, konu anlatımını göstermeyeceğim. Bir anlamı yok zaten. sekiz sorusu vardı. Buradan sekiz soruyu çözdüm. Sonrasında direkt üç dört beşten sorularını çözdüm. Bu şekilde. Yani bu soruların yanlış olma sebebi ilkin dedim ki kendim çözeyim. Hani ilk testlerim ne kadar aklımda kalmış öğrenmiş olurum falan. Sonra dedim ki ilk kaynağım konuyu anlayabilmek için, bir de yani biraz karışık bir konu. Anlayabilmek için dedim ki bakarak çözeyim. Konu anlatımı kitabından bakarak çözdüm. Fakat şurada bir soru var ve bu konu anlatımı kitabında da yok. Bence önemli. Siz de bir bakın sayısalcılar. Onun dışında bir şey yok. Bir de sabahki rutinden bahsedeyim. otuz soruluk bir paragraf denemesi çözmüştüm. yirmi sekiz doğru iki yanlış geldi. Bir de T Y T Matematik'ten hız problemlerim kalmıştı. Onu hallettim. Ekstra yaptığım bir şey yok. dokuz saat bu şekilde geçti. Ee, bence güzeldi. Yani verimli bir gündü. Özellikle beş saat matematik bayağı güzeldi. Onun haricinde dün neden video atmadım? Sabah alerjik bir reaksiyon geçirdim. Şu an iyiyim ama dün bayağı kötüydüm. Akşam da toparladığımda ders çalışasım gelmedi. Video da atmadım bu yüzden. Ama bence dün acısını bugün güzel çıkardım. Ee, umarım yarın ve sonraki günler daha verimli geçecek. Bir de M S Ö başvuruları başladı. Lütfen yapmayı unutmayın. Çünkü geçen sene birçok arkadaşım unutmuştu ve sınava giremediler. Siz bence erkenden halledin bu işi. Ben de yarın halledeceğim. Onun haricinde bugün böyleydi. Ekstra bir şey yok dediğim gibi. O zaman sizi yavaştan günün şarkısına uğurluyorum.
Take a hit. If we die, it's fine, we live for this. It's all for this. We're gonna stand on top with our hands in the sky. Gonna raise our To the stadium lights for the glory. For the glory.